Var Bizde Bu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Egemen Çakar. Bugün yanımda Onur, Gülay ve Şehnaz var. Sizlerle Anlat Bakalım oynayacağız. Ben Şehnaz'la, Onur da Gülay'la eş olacak. Kaybedenlere falaka cezası uygulayacağız. Onur bizi zaten duymuyor şu an. <laughs> Hadi oyuna geçebiliriz.
Ben Onur AYDOĞAN.
Karabasan.
Kalem.
Karabasan.
Karabitar.
Karabasan.
Sen de sesli söyle ki biraz orası duysun.
Karabasan.
Patlak.
Balina.
Patlak.
<laughs> Pasta.
Patlak. Pat.
Pan.
Pat.
Pan.
Pat.
Pan.
Pat.
Bant.
Pat.
Pant.
Pat.
Kapant.
Patlak.
Panda ne amına? <laughs> Pasta.
Patlak. Patlak.
Banda.
Patlak.
Patlak. Oğlum ya.
kırk saniye oldu.
Rönesans. Rönesans.
Rönesans.
Onu nasıl bildin ya?
<laughs>
Karate.
Peçete.
Karate.
Kalite.
Karate.
Karitte.
Karate.
Karate.
<laughs>
Apolet.
Kabul etme.
Apolet.
<laughs> Apulet.
Apolet.
Apolet.
Kılıyor ya bak.
Ansiklopedi.
Ne?
Ansiklopedi.
Ben çok yanlış şeyler anlıyorum.
An.
<laughs> Ben senin.
Ansik.
An.
Ansiklopedi.
An. An.
Ansiklo...
Anasik.
Bana bak bana. Ansiklopedi.
Ansik.
Lopedi.
Lopedi.
Hı.
Ansiklopedi.
Marina.
Balina.
Marina.
Balina.
Ma.
Mandalina.
Marina.
Pa. Palina. <laughs> Paçada ne?
Marina. Ma.
Pa.
Ri. Mari.
Balin.
Marina.
Balina.
Marina.
Oğlum ya Marina. Ya Allah belanı versin.
Kalori.
Kakule.
Kalori. Ka.
Ka.
Lo.
Kako.
Kalori.
Ka, kakoni.
Lori.
Kakone. Kaloni.
Kalori.
Kalori.
Zeybek.
Yemek.
Zeybek.
Yemek.
Zeybek.
Z.
Zeybek.
Oğlum sepet gibi bir şey diyor.
Zeybek. Zey.
Zeytin.
Zeybek.
Zey.
Bek.
Bek. Zeybek.
Pırlanta.
Pırasa.
Pırlanta.
Pirana.
Bitti.
Pırlan.
<laughs> Söylesene söylesene bilebilecek mi?
Pırlanta.
bir, iki, üç,
Pirana.
Pırlanta.
dört, beş,
Prana.
Pır.
altı, yedi, sekiz,
P.
Pır.
dokuz tane bildiler.
Pır.
dokuz.
Pırlan.
Ayran.
Ayran.
Gök.
Göt.
Kuşağı. Gök.
Gök.
Kuşağı.
Kuşağı. Gök kuşağı.
Transfer. Transfer.
Yılan.
Transfer.
Bir daha.
Trans. Trans.
Transseksüel.
Trans.
Trans.
Fer.
Fer, transfer.
Flamingo.
Flamingo.
Feriştah.
Beşiktaş.
Feriştah.
Feriştah.
Hipermetrop. Hiper. Hiper.
Hipokrat.
Hipermetrop.
Metro.
Hiper. Hiper.
Hiper.
Metrop.
Metrop. Hipermetrop. Müzik çok iyi ya.
Öpücük. Öp.
Öküz.
Öpücük.
Öpücük.
Kelepçe.
Kelebek.
Kelepçe.
Kelepçe.
Aynen.
En sevdiğim. <laughs>
Battaniye.
Bakkal.
Battaniye.
Pişmaniye.
Bat. Bat.
Bat.
Taniye.
Battaniye.
Aferin Egemen. Ay. Tantuni. Tan.
Tango.
Tan. Tuni. Tuni.
Tankurt.
Tan. Tu. Ni.
Tan.
Tu. Tu.
Tansiyon.
Tu. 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 Tu.
Tu. Tu mu? Tan tu.
Ni.
Tantuni.
Karga.
Kaya.
Karga.
Kayra.
Kar.
Karya.
Kar.
Pastanın onu.
Kar. <laughs> Karga uç.
Karga.
O sayılmaz.
Aa, el yaptın.
Bu ol sayılmıyor. Evet, bu olmuyor.
Olmaz.
Taran.
Yılan.
Tarantula.
Tarantula.
Bitti.
iki, dört, altı, sekiz, on, on bir.
Kaç tane bildim? Wow. üç, iki, bir, başla.
Kalamar.
Kalamar.
Wow.
Gazete.
Gazete.
Bu basit ki <laughs> o Gülay çok deli bu işte.
O alışmış.
Sikke.
Sikke.
Kül bastı.
Kol bastı.
Kül bastı.
Kül bastı.
Çekirge.
Çekirge.
<laughs>
Oğlum hepsini biliyor ya. Roket yılı. <laughs> Bir tane.
Sayaç.
Sayaç.
<laughs>
O iyi iyi dedi ya zaten.
Çakıldak.
Ne? Çakıl?
Dak.
Çakıldak mı? O ne be?
Evet, bu ne oldu? Maydanoz.
Maydanoz.
Pencere.
Pencere.
Şempanze.
Şempanze.
<laughs>
dokuz, on tane bildiler bir dakikada.
Ben sana dedim onlar iyi çünkü o.
Efsun.
Efsun.
Vay arkadaş.
Pedagoji.
Pedagoji.
Karagümrük.
Karagümrük.
Helikopter.
Helikopter.
Oğlum.
Pandemi.
Biz gidiyoruz. Hadi.
Pandemi.
Bak bunlar.
Pandemi.
Padişah.
Bağırsak.
Padişah.
Padişah.
<laughs> Bağırsak değil.
<laughs>
<laughs> Bağırsak ne?
Gökyüzü.
Gökyüzü.
Hanımefendi.
Hanımefendi.
Onur sen oynamana gerek yok mu zaten?
Elif. Elif.
Elif.
En fazla ikinci sözü biliyor.
Abi her şeyi bildiler ya.
Dublör. Dublör.
<laughs>
Dublör.
Dublör.
VarBizdeBu.
Var bizde bu. <laughs>
<laughs>
Rekor akıyor. Senin de böyle bilmen lazım. Tık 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 bilecek.
Nasıl bileceğim? O, o profesyonel
Gergedan.
Ne?
oynuyor baksana.
Gergedan.
Gergedan.
Tencere.
Nereye attın?
Tencere.
Nereye attın?
İçine içine. Aa bu kağıt geri aldım şimdi de.
Tamam bitti, açma. Çok bildiler ama ya. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Ne oldu, bittik mi?
Sonra yazayım.
Pes ettiler.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Hazır mısın?
Aa, başladık mı?
Hazır mısın? Cilt.
Cilt.
Marina. Marina.
Bayılma.
Marina.
Balina.
Marina.
Marina.
Röntgen.
Götgen mi?
<laughs>
Rönt. Röntgen. Rönt.
Göt.
Rönt. Rönt. R.
Rön.
Röntgen.
Röntgen.
Yes.
Bakıyor musun şuraya?
Pirana. Pirana.
Mirana.
Pirana. Pi.
Pirana.
Yıldırım. Yıl. Yıl. Yıl.
Yıldız.
Yıldırım.
Yıldırım.
Yes.
El hareketi yapma.
Böyle yapıyorum oğlum, ne var?
E ne? Üçe böldün işte.
Van.
Van.
Vantilatör.
Van.
T.
Vantilatör.
Vantilatör değil, vantilatör.
Aynı şey lan o. Ya ta han. Ya ta han.
Ya. Ta.
Yatağan.
Yatak.
Yatağan.
Yatalak.
Yatağan.
Yatağa.
Yatağan.
Yataat.
Yata. Yatağan.
Yatağan.
<laughs> Ya tamam.
Tele.
Kene.
T. Tele. T.
Kertenkele.
T. T. T.
T.
Tele. Tele.
Tele.
Pati. Telepati.
Telepati.
Ananas. Ana.
Burayı kesin küfür ediyor bu bana.
<laughs>
Ana.
Senin anana.
Ananas.
Anana.
Ananas. Nas.
Ananas.
Tecerrüt. Tecerrüt.
T C.
Rüt. Rüt.
Gü.
Rüt. R.
Rüt.
Rüt. Tecerrüt.
Tecerrüt.
Yes.
O ne ya?
Boşver neyse ne. Tekerlek. Tekerlek.
Tekerlek.
Yes. Kelebek. Kelebek.
Kele.
Bek.
Be. Kelebek.
Yes. Klima. Klima. Klima.
Yanıma.
Klima. K.
Klima.
Yes.
Öküz.
<laughs>
Öküz. Öküz.
Öküz.
Niye öküz diyor?
Al.
Depresyon. Dep.
Dep.
Resyon. Yon.
Depresyon. Depresyon.
Göz. Te. Riş. Göz.
Göz.
T.
L.
T.
K.
T.
T.
T. Göz. T. Riş. Riş.
Gösteriş.
Bitti.
Bitti. Bitti. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş,
Yine iyi bilmişim.
on altı bildim.
on altı tane bildik.
Teza, tezahürat.
Tezahürat.
Deodorant.
Onu anlamadım.
Deodorant.
Deodorant.
Fanatik.
Fantezi mi yazıyor?
<laughs> Olur, olur.
Fanatik.
Fantezi mi yazıyor?
Fanatik. Sus.
Fanatik.
İşgüzar.
Yükselt.
İşgüzar.
İktisat. Ay, at git.
İş. Pas. Kamuflaj.
Amondaş.
Kamuflaj.
Kamuflaj.
<laughs>
<laughs> Amondaş ne lan?
Fermuar.
Fermuar.
Aferin aşkım.
Aferin diyor bir de utanmadan ya.
Zindan.
Anlamadım.
Zindan. Zindan.
Zindan.
Hı hı.
Ya in, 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 yapma, anlamıyorum öyle bir şey.
<laughs>
Kelimeye biraz vurgula.
Heykeltıraş.
El ne?
Heykeltıraş.
Etenjant.
Heykeltıraş.
Enterjant.
Heykeltıraş.
Bak anlamayacağım.
Ney?
Heykeltıraş.
Ya at gitsin, ben de bunu da anlamadım.
Tamam, iki başka pas hakkım yok. Spekülasyon.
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 Hayır, hayır,
Hayır.
<laughs> Ne?
spekülasyon. Spekülasyon.
Spekülasyon.
Sterosfer.
Ne?
Sterosfer.
Stratosfer.
Sterosfer.
Starosta.
Stratosfer.
Doğrusunu bu söyledi.
Salatalık.
Kalite.
Hıyar.
Çak.
<laughs>
Salatalık.
Çatal.
Salatalık.
Hıyar diyor.
Adanalı.
Salatalık, hıyar.
Salatalık mı? <laughs> Adanalı diyordum.
İllüzyon.
Durgun.
İllüzyon.
İlknur.
İllüzyon.
Bir don.
İllüzyon.
Bidon.
İllüzyon.
İllüzyon.
Pandemi.
Pandemi.
Kaktüs.
Kagut.
Kaktüs.
Ya.
Kaktüs.
Kalun.
Ya.
Kaktüs. Kaktüs.
Sus be.
Kak.
Niye sus, duyuyor mu puş?
Kak, kaktüs.
Sus diyor, duyuyor mu? Şerefsiz duyuyor bak, ben bunu kabul etmiyorum.
Cevahir.
Şeftali.
<laughs>
Cevahir.
Cevahir.
Gofret.
Köfte.
Gofret.
Konfeti.
Gofret.
Öfkeli.
Gofret.
Gofret.
Kokarca.
Çikolata.
Kokarca.
Çok ağaç.
Kokarca.
Bitti.
Kokarca.
Bil, bildi ama bilemedi.
<laughs> Hadi saydım saydım gel saydım.
Tamam hadi say.
on beş bildi yaz.
Anlamak daha zor.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yaprak.
Yaprak.
Profiterol.
Profiterol.
Batarya.
Bateri.
Klostrofobi.
Klostrof.
Klos.
Klost.
Klostrofobi.
Hindistan.
Hindistan.
Eczane. Eczane.
Eczane.
Yanak.
<laughs>
Onur.
Yanak.
Yanak.
Tarantula.
Tarantula.
Abajur. Aba.
Aba, abajur.
Şekerpare.
Şekerpare.
Tornavida. Tornavida.
Tornavida.
Gelinlik. Gelinlik.
Gelinlik.
Darbuka.
Darbuka.
Krampon. Kranpon. Kran. K.
Tran.
K.
Kı.
Ran. Ran. Ran.
Kızan.
Kıran.
Yılan.
Kran. Pas.
Paste ne o ya?
Ben yazdım. Cezve.
Cezve.
Öksüz. Ök.
Öksüz.
Balina.
Panda.
Balina.
Balina. Kameraman gülme.
Konsol.
Gondol.
Konsol.
Kontrol.
Konsol. Kon.
Kon.
Sol.
Sol. Konsol.
Gülücük.
Gülücük.
Kavuçuk. Ka.
K.
Vu.
Vu.
Çuk.
Kavuşuk. Kavuçuk.
Röpteşambır.
Röpteşambır.
Bitti.
<laughs> Evet. Şunu saymıyoruz.
Müziğin en güzel yeri, beni böyle bırakın. Kaç bildik?
yirmi. Prostat.
Bostan.
Prostat.
Prostat.
Fragman.
Ferman.
Fragman.
Ferman.
Fragman.
Derman.
Fragman.
Fragman ha.
<laughs>
Şemsiye.
Şemsiye.
Öksürük.
Öksürük.
Dilekçe.
Dilekçe.
Onur, sizin şu oyunda kestiğiniz şeyin adı neydi?
<laughs>
<laughs> Neydi o?
Yayıncı.
Ne?
Yayıncı.
Yalı.
Yayıncı.
Yalıcı.
Yayıncı.
Geç.
Patik.
Patik.
Piercing.
Pi.
Piercing.
Pislik.
Piercing.
Piercing.
Evet. Bunlar bunlar klavye.
Seni pislik seni.
Ne?
Klavye.
Nafile.
No.
Klavye.
Anlamıyorum.
Klavye.
La.
Love you.
Klavye.
Klavye.
Kaju.
Ya.
Kime sesli, bana mı?
Kaju.
Kel.
O sesli o ya.
Kaju.
Kaju.
Folik asit.
Folik asit.
Psişik.
Pisişik.
Yalancı.
Yalancı.
<laughs>
<laughs> Usop ne ya?
Usop.
Mikrodalga.
Mikrodalga.
Cengaver.
Cengaver.
Evet.
Roh.
Yapıştır.
Onur.
Muayene. Ben okuyamadım.
Muayene. Hızlı söyle ya. Ben anlarım.
Okuyamıyorum ki. <laughs> Yazgı.
Yaz.
Yazgı.
Yazgı.
Tiksinti.
Ha?
<laughs> Ya. Tiksinti.
Anlamıyorum hiç.
Anlamıyor.
Tiksinti. Tiksinti.
Hiçbir şey anlamıyorum geç.
Geçiyorum.
Çünkü ha.
Bitti bitti. Son pasaklıydı.
Türetemiyorum.
Evet.
Türetim.
Makrome.
Makrome.
Evet.
O ne lan?
<laughs> O ne lan? <laughs>
Makrome ne oğlum?
Örgü biçimi.
Şey ya.
Kandil.
Ne?
Kandil.
Kandil.
Evet. Hadi hadi hadi.
Gene yirmi tane bildi herhalde ya.
Trampet.
Trampet.
Evet. Hadi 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 son.
iki, bir.
Kır, bu ne lan? Kırk harami.
Ya.
Neymiş?
Karanfil.
Neymiş?
Kırk harami. Çok uzun geldi. Kırk.
Süreden gidiyor ya.
Bitti bitti.
Bitti ki. Bitti.
Ha, bitti mi?
<laughs> Süreden gidiyor diyor. on yedi, on sekiz, on dokuz.
Evet, konuşma geliyor böyle curcuna gibi.
Hı hı.
<laughs>
Daha iyi.
Nasıl mutlu ya? Yenileceğiz lan, falakaya yatıracaklar bizi.
Ne?
Yok bir şey yok, oyna sen. Boğulmak.
Ne?
Bo.
Bo.
Ul. Ul. Boğul.
Boru.
Boğulmak.
Boğuk.
Boğulmak.
Boğulmak.
Yes. Pas. Bağış. Bağış. Bağış.
Barış.
Bağış.
Barış.
Bağış. Bağış.
Bağış.
Kara kalem. Kara kalem.
Kara. Kalem.
Tapınak. Ta pı nak.
Ta. P. Tapı.
Nak.
Nak.
Tapınak.
Tapın. Tapınak. Tapınak.
Muva mu muvafakatname.
Bu var.
<laughs>
Muva mu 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 mu.
Bu var. Bu. Bu. Bu.
Allah seni kahretsin, pas.
Son hakkında bitti.
Bitti biliyorum kanka. Bil bil mu kaba kabele.
Bir. Bil. Bir mu. Bir mukabele.
Yes.
<laughs>
İtfaiye. İt fa İtfaiye.
İt. Faye. İtfaiye.
Yalak. Ya.
Yalak. <laughs>
<laughs>
Niye bana, niye bana bakıyorsun sen? Allah Allah, herkes bana bakıyor.
Nöroloji. Nö.
Ne?
Ro. Ro. R, ro.
Ro ro.
Nöro. Nöro.
Nöro.
Nöroloji. Loji.
Nöroloji.
<laughs> Uranüs.
<laughs>
Uranüs.
Uranüs.
Yes.
Onur.
Hadi.
Homo. Homo.
Omo.
Homoseksüel. Homoseksüel.
Omo.
Homo. Ho.
Ho.
Homo.
Homo.
Seksüel.
Homoseksüel.
Bana niye öyle diyorsun lan?
<laughs> Ne bileyim oğlum.
Pokemon. Po. Po.
Po.
Ke.
Ke.
Mon.
Mon.
Pokemon. Ö. D. Nek. Ö.
Ö.
D.
D.
Nek. Nek.
Öde.
Ödenek.
Ödenek.
Olmadı mı lan bu? Geçemedik mi? Gar.
Kaç saniye kaldı?
Gar. Gara. Gar.
Kar.
Gar.
Yar.
Gara.
Yara.
Gara. Gar. Gara.
Yarara.
Gar. Gar. Gar.
<laughs> Otogarda.
G. Ga.
Geç geç.
Geçemiyorum.
Geçemiyorsun.
Ne?
Gar.
Yar.
Gar.
Yar.
Gar. Gar.
<laughs>
Gar.
Oğlum ne diyor? Yar.
Gar.
Yar.
Gar. Gar.
Kar.
Gar.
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 Gara.
Finish.
Gargara.
Bitti
Bitti.
Say.
Tamam saydık.
Hayır biz sizinkini saydık push.
ya ya bana ne ya? Hayır bana ne?
Oo, ne
Saydık saydık.
on, bir, on iki, on üç.
müzik daha güzel bence.
Sen anlat anlat. Az sonra falakaya yattın mı anlatırsın.
Yapacak bir şey yok ama. Ya ne yapalım, oyun mu?
<laughs>
Ben sana dedim oğlum, boss çağırdım ben.
Harbi boss çağırmışsın yani.
<laughs>
Bundan sonra bu oyunu Gülay'la oynamıyoruz. <laughs> Açık ve net Gülay'la oynamayacağız bunu.
Bir dahakine değiş tokuş yapalım eşleri.
Hayır buldum bir daha.
Ha, olabilir.
Biz seninle olalım.
Hayır
Olabilir.
Aynen.
buldum. Bir dahakine Gülay tek biz üçümüz.
<laughs> Gözünü seveyim bak insan gibi.
<laughs> Kardeşim geçen oyunda benim canım çıktı canım. Beş tane vuruyoruz. Tamam bak. Şu yavaş birinci.
Aa!
<laughs> Bu yavaş birinci.
O bu nasıl yavaş lan?
Sen beşi gör.
Gülay bak ben sana yardım ediyorum bak tutmana.
<laughs>
Oh! Oğlum buna hiç vurmuyorsun ha. Bu kalıyor bak orada.
Aynen. Sadece sola vuruyorsun.
Kanka o, bir dakika bak. Şimdi bir de şöyle deneyeyim. O zaman.
Oh!
<laughs>
Oğlum!
Üç.
Ah!
<laughs> Ben çok mutluyum ya. Ben çok mutluyum. Bu da beşinci kanka, bitti bitti bir şey kalmadı.
Al gözümden yaş geldi şerefsiz.
<laughs> Şimdi ayağını çekme ama bak şu ayakların böyle kalsınlar.
Çekmiyorum oğlum. Ah!
Oo! Çok vurdun.
<laughs> Evet, evet çok vurdum.
Of. Bunun intikamını çok acı alırım. Uf.
Gerçekten iyi vurdun.
Çok vurdun ama.
Sen ayağa kalkabilecek misin?
Bilmiyorum basabilir miyim üstüne şu an?
Kanka bugüne kadar içtiğim çiğ yumurtalar, yediğim
Oh. Oh.
Acıyla
dayaklar.
Bayağı.
acı olmaz.
Onun elinin ayarı yok sen hiç.
<laughs> Evet.
Gülay gün gelir devran döner. Bacı kardeş bilmem yapıştırır.
<laughs>
Vurayım mı?
Burada sağlam vurma Gülay.
Korka korka ben vallahi sol bacağımı hissetmiyorum.
Yok. Di- diğerine denk gelmedi.
Bir.
Bir.
İki.
İki.
Gülay üç.
Oo Gülay aynı yere vuruyorsun ama.
<laughs>
Çok pisliksin Egemen.
<laughs>
Çok vurdum.
Bu çok iyiydi.
Egemen.
Bu güzeldi. Bir tane daha böyle alırız.
Dört oldu zaten. Beş.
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 Arkadaşlar bitti ayağım.
<laughs>
Ee, gün gelir devran döner. Arkadaşlar bu oyun böyle geçti ama.
Evde alçı var mı alçı?
<laughs>
Ben şu bacağı bir alçıya alsam birader. <laughs> Basamıyorum da üstüne. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.